Bir anlamda teknolojide birliği, güç birliği yaparak stratejik bir işbirliği yaptık. Ukrayna'nın geliştirmiş olduğu biliyorsunuz roket teknolojisi ve motor teknolojisi var. Maalesef işte dünya 1950'lerde yapmış ama ülkemiz yapmamış. Şimdi böyle bir stratejik işbirliği yaptık 2016'dan başlayan. Sonrasında SİHA'larımızla alakalı da onların tabii böyle bir teknolojiye sahip olmadıklarından o öyle bir anlaşma yapıldı. İşte 2019 yılında zannedersem biz ilk teslimatlara başladık. Tam tarihleri hatırlamıyorum. Başladık, sonrasında da savaş çıktı. Şimdi biz şöyle düşünün. Yani Ukrayna Rusya'yı işgal etmedi ki. Biz Rusya Ukrayna'yı işgal etti. Ve bunun açıkçası hukuki ve bir anlamda insani açıdan baktığınızda meşru olduğunu değerlendirmiyoruz. Şimdi bizim taahhütlerimiz var. Böyle bir savaş olmuş, imzalamışsınız. Bu taraf çok çok daha güçlü. Siz vermeyeceğim dediğinizde zaten bir kere taraf tutmuş oluyorsunuz. Tarafsız da kalmamış oluyorsunuz. Yani taahhüdünü yerine getirmiyorsun. Böyle bir taahhüdün var. Onun dışında bir anlamda bizim açımızdan bakacak olursak bunu yapmadığında bu kadar yol yürümüşün, yol arkadaşlığı yapmışın, biraz da müessese olarak ve şahsi olarak baktığınızda ben Baykar'ın yönetim kurulu başkanıyım. Kaypaklık yapmış oluyorsunuz böyle bir durumda. Dolayısıyla bizler için bedeli ne olursa olsun dosdoğru durmak, mücadelenin kendisi açısından da en doğru tutum olacağından biz burada bütün bu prensipler uyarınca ve mevcut konjektür uyarınca en doğru tercihi buraya dayanarak yaptığımızı düşünüyorum. Ve bunun dışında bir şey yapacak olsaydık açıkçası ahlaki bir seçim olmayacaktı bu. Ahlak dışı bir seçim olacağını değerlendiriyorum. Biz satmayız diyebiliyoruz ama satıp satmamamıza devlet izin veriyor. Devletin ilgili kurumları, işte Savunma Bakanlığı, Dışişleri Bakanlığı, Savunma Sanayi Başkanlığı, bunlar karar veriyorlar. Biz de satmayız diyebiliyoruz ama önce bir talep gelmesi lazım. Bütün bunların olması için talep geliyor, ondan sonra görüşmeler başlıyor. Talep için de izin alınıyor bu arada. Yani böyle bir talep geldiğinde de görüşmek için izin alınıyor. Dolayısıyla savunma sanayi ürünlerinin hepsi böyle. Dünyada da böyle aşağı yukarı. Dolayısıyla tam biz karar vermiyoruz. Başka ülkelerle alakalı da aynı şey geçerli.